Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evlerimizden huzur, sofralarımızdan bereket eksik olmasın inşallah. Yılda bir kez de olsa şifa niyetine tüketilmesi tavsiye edilen dut yaprağı ile hazırladığım dolma tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. Dut yaprağı ile hazırlanan pek çok tarif var. Bir de benim tarifime göz atmanızı tavsiye ediyorum. Bizler tadını çok sevdik. İnşallah sizler de tarifimi beğenirsiniz ve denersiniz. Deneyecek arkadaşlara kolay gelsin. İyi seyirler diliyorum. Şimdi öncelikle dut yapraklarının mümkün olduğu kadar ince ve körpe olanlarını toplamaya özen gösterelim. Ben evime yakın parktaki dut ağacından topladığım dut yapraklarını öncelikle dört beş defa yıkadım. Ve daha sonra haşlarken hem kolaylık olsun diye hem de aralarını böyle kontrol etmek amaçlı gördüğünüz gibi demetledim. Uygun bir tencereye yeteri kadar su ilave edip su kaynadıktan sonra bir yemek kaşığı kadar tuz, bir iki diş de limon tuzu ilave edip dut yapraklarını gördüğünüz gibi haşlıyorum. Ters düz ederek kontrollü bir şekilde iki üç dakika haşlamamız yeterli geliyor. Normal üzüm yaprağını bir buçuk iki dakika haşlıyorsak bunu iki üç dakika kadar haşlamamız yeterli geliyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken e, dut yaprağımız çok ince ve körpe ise e, erimemesine özen göstermek. Ve daha sonra haşlanan dut yapraklarını soğuk su ile doldurduğum uygun bir kaba alıyorum. Ve su, uygun bir süzgeye alıp suyunu süzmesi için bekletiyorum. Şimdi e, iç malzememiz için beş altı adet kuru soğanım var. E, kabuklarını soyduğum dört tane domates var. Bir tutam dereotu ve maydanoz var. Ben iç malzemesini bulgur ve pirinç karışımıyla yaptım. Benim bulgurum köy bulguruydu. Sizler tabi bulgur sevmiyorsanız tamamen pirinçle de hazırlayabilirsiniz. Uygun bir tencereye bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Yağ ısınınca üzerine ince ince doğradığım kuru soğanları, üç dört tane sarımsağı ve robottan geçirdiğim domatesleri ilave edip iki üç dakika kısık ateşte öncelikle pişiriyorum. Daha sonra bir buçuk yemek kaşığı domates salçasını, iki üç tatlı kaşığı kadar pul biber, biraz da nane ilave ettikten sonra iki üç diş limon tuzu bırakıyorum arkadaşlar. Limon tuzu çok güzel bir ekşilik ve aroma katıyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra yıkayıp suyunu süzdürdüğüm bulgur ve pirinç karışımında iç malzememi ilave edip şöyle bir karıştırdıktan sonra yeteri kadar tuz ilave ediyorum. Biraz da karabiber ilavesinden sonra bütün malzemeler birbiriyle bütünleşene kadar kısık ateşte bir iki dakika kavuruyorum. Ocağımın altını kapattım. İnce ince doğradığım maydanoz ve dereotunu da ilave ettikten sonra demlenmesi için bir beş dakika beklettim.
Dolmaları istediğiniz şekilde sarabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Sarması gerçekten çok kolay ve keyifli oluyor. Sizleri çok sıkmamak adına bu bölümleri çok fazla göstermedim. Bir de benim şimdi iç malzemem biraz artınca bahçemde e, üzüm yapraklarım vardı. Onları topladım, yıkadım ve haşladıktan sonra gördüğünüz gibi onları da sardım, dolma yaptım. E, ben e, dut yaprağından hazırladığım dolmaları ve üzüm yaprağından hazırladığım dolmaları aynı tencerede pişirdim. İnanın harika oldu. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Tabii sadece dut yaprağını da hazırlayıp o şekilde de pişirebilirsiniz. Bir de böyle arasındaki farkı sizlere göstermek istedim. Dut yaprağı biraz daha koyu yeşil, üzüm yaprağımız gördüğünüz gibi biraz daha sarımtırak bir yeşil. Şimdi pişireceğim tencerenin altına biraz yaprakların köklerinden birkaç tane de yaprağın kendisinden koydum. Bir tane domatesi dilimledim arkadaşlar. Dut yaprağı biraz daha geç pişeceği için alta dut yapraklarını, üzerine de e, üzüm yaprağından hazırladığım dolmaları dizip hazırladım. Sizler nasıl istiyorsanız o şekilde tencereye yerleştirebilirsiniz. Ve yine dediğim gibi sadece dut yaprağıyla da tarifi hazırlayabilirsiniz. Artık dolmalarım pişmeye hazır. dört beş tane sarımsak soydum. Bir tane domatesi e, dilimledim, üzerine bıraktım. Biraz e, pul biber, biraz da tuz ilavesinden sonra bir yemek kaşığı kadar domates salçasını sıcak suyla açıp dolmaların üzerine ilave ediyorum. Burada su ilk başta dolmaların böyle arasından görünecek kadar olsun. Daha sonra pişirme arası aşamasında suyunu mutlaka kontrollü şekilde az az ilave edelim. Yeteri kadar da su, sıvı yağ ilave ettikten sonra kısık ateşte kontrollü bir şekilde bir bir buçuk saat kadar dolmalarım pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bunlar üzüm yaprağından hazırladığım dolmalar. Bunlar da dut yaprağından hazırladığım dolmalar. Gördüğünüz gibi piştikten sonra arasında çok fazla fark yok. İsterseniz üzerine limon sıkıp o şekilde servis edebilirsiniz. Ama daha önce hiç yapmadıysanız sarımsaklı yoğurt ile servis etmenizi tavsiye ediyorum. İnanın çok güzel oldu. İnşallah tarifimi beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımın büyümesi için abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Sütten yirmi beş kat daha fazla kalsiyum, ıspanaktan on kat daha fazla demir içeren dut yaprağından dolma tarifini denemenizi tavsiye ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.